Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlerle edebiyat nasıl fullenir bunu anlatacağım arkadaşlar. Sadece bir ayda her şeyi halletmiş olacaksınız. Bu video hem yeni başlayacak olanlar için hem de belli bir aşamaya gelmiş, hatta belki bitirmiş arkadaşlar için de çok önemli. Çünkü burada vereceğim taktikleri belki bilmiyorsunuz. Birkaç belli kanallar vesaire de tavsiye edeceğim. Onları da takip almanızı öneririm. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz dün attığım videoda Derece Hocam için ücretsiz koçluk videosu paylaşmıştım. Hem kendi koçluk görüşmemi paylaştım hem de oradan 5 arkadaşa koçluk veriyoruz arkadaşlar. O videoya gidebilirsiniz. O videonun dışında da arkadaşlar bundan sonra şuna karar verdim. Bundan sonra her videomda arkadaşlar ne yapacağız bundan sonra? Arkadaşlar her videomda eğer o videoyu, mesela bu videoda buna dahil, bu videoyu beğenip arkadaşlar aşağıya çekilişe katıldım yazıp bir de kanalıma abone olsanız, yani kanalıma abone olacaksınız bunun için. Videoyu beğeneceksiniz. Aşağıda çekilişe katıldım yazarsanız arkadaşlar her videodan bir kişiye ücretsiz koçluk yapacağım ben. Bunu da ben kendim yapacağım. Ücretsiz tek seferlik koçluk yapacağız arkadaşlar. Bunu nasıl açıklayacağım? Her bir sonraki yeni videoyu attığımda arkadaşlar o videonun yorumlarında açıklamış olacağım. Çekilişe katılmak için çok basit, abone olacaksınız arkadaşlar. Ve videoyu da beğenip aşağıya yorumlara çekilişe katıldım yazacaksınız. Derece Hocam sitemizde yeniledik. WhatsApp'tan direkt tık diye bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Web sitemizde ziyaret etmeyi unutmayın. Haydi şimdi başlayalım. Arkadaşlar edebiyat bir kere size şunu söyleyeyim. En kolay ders bence AYT kısmında en hızlı net kazanabileceğiniz ders. Niye? Çünkü çalışıyorsun, ezberliyorsun, tık yapıyorsun ya. Matematik gibi değil. Matematikte mesela parabol çalışıyorsun, otur Allah otur, çöz Allah çöz, kaç kitap çözüyorsun, trigonometri, fasikül çözüyorsun. Sonra yine yapamıyorsun bazen ama edebiyat öyle değil. Abi o yazarın o eserini öğrendiysen yapıyorsun, tamam mı? Tık yapıyorsun yani, ya da söz sanatları hakkında öğrendiysen yapıyorsun. O yüzden çok önemli arkadaşlar. Bu ve hep aynı şeyler soruluyor. Eğer soru tarzını öğrendiyseniz arkadaşlar yapmanız gerçekten çok kolay. Ve arkadaşlar ben bu kanalda sınava doğru her sene, beni bilenler bilir ya. Önceki edebiyat videolarımı da açabilirsiniz. Hatta iki tane vardı bundan önce kanalda edebiyat videosu. Onlarda da açtım gösterdim yani. Arkadaşlar ben sınavdan önce hep edebiyat soru tahmini videosu yapıyorum ve her sene de çıkıyor. Nasıl çıkarıyorsun peki Oğuz bunu? Sallayan tutuyor mu? Hayır arkadaşlar. Önceden LYS'de, yani YKS'den önceki sistem olan LYS'de arkadaşlar soru sorulurken edebiyat kısmında tam 56 tane soru geliyordu. 56 soru olunca ne oluyor? Abi ösym bütün dönemleri tarıyordu yani. Sen halk edebiyatından tut, divanına, Servet Fünun'a, cartına, curtuna, yani bütün önemli yazarlar arkadaşlar her sene soruluyordu yani. Bir Ahmet Haşim'in gelmediği bir sene yoktu. Necip Fazıl'ın gelmediği sene yoktu. Fuzuli'nin gelmediği sene yoktu. Ama şimdi ne oldu? 24 soruya düşürdüler. Zaten 5-6 paragraf geliyor. Geri kalan 17-18 soruda da arkadaşlar bütün yazarları, bütün dönemleri tarayamıyorlar. Öyle olunca önemli yazarları sıra sıra dönüyorlar arkadaşlar. Ben de bunu analiz ettim. LYS zamanı her sene çıkan belli yazarlar var arkadaşlar. Ama mesela AYT'de her sene gelmiyor bu yazarlar. 3 senede bir, 4 senede bir dönerek soruyorlar arkadaşlar. Ben de bu sistemi fark ettim. Kendi sınav senemde 2020'de fark ettim. O zamandan beri sürekli soru tahmini yapıyorum arkadaşlar ve bu soru tahminleri tutuyor. Hatta ben de bu soru tahminleriyle falan filan. Yani 2020'de tekrar sınava girdim mesela ilk 100 burs almak için. Girdim sözelden ilk 100 yaptım, anladınız mı? Yani hani bu aslında çok kolay. O yüzden ne diyeceğim size? Kanalımı takipte kalın. Hem geçen senelerin çıkmış sorular videolarını izleyebilirsiniz. Hem de bu seneki 2023 sınavından önce de arkadaşlar edebiyatta çıkacak soru tahmini yapacağız. O videolarımı izlemeyi unutmayın. Çok önemli. Direkt yani size diyorum ki şu X yazarı şu şekilde çıkacak. Bu eserini ezberleyin bilin diyorum ya arkadaşlar. Tık diye de çıkıyor. Yani bunu da benim kanalımda eski takipçiler, mezun arkadaşlarımız bilir. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. Edebiyatı nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Arkadaşlar aslında çok basit. Nasıl çalışacağız diyorsunuz. Kafalar karışık. Ya şimdi sen zaten bu zamana kadar bıraktıysan Kadir Gümüş'e falan girme, anladın mı ya? Oraya girersen çıkamazsın. Çok uzun orası. Ne yapacaksın abi? Bir tane el kitabın olacak, tamam mı? Bir de arkadaşlar bir tane test kitabı. Yani bu zamandan sonra iki test kitabı demem yani yeni başlıyorsan. Normalden iki test kitabı daha iyi. Ama benim önerim bir tane test kitabı, bir tane 3 adım. Peki ne çözelim? Hani onu da önereyim size arkadaşlar ya. Hadi onu da boş geçme. Onu da söyleyelim. Bilgi Sarmal'ın AYT Edebiyat Soru Bankası arkadaşlar. Bütün dönemler gayet güzel bir şekilde var ama bu birazcık detay. Yani mesela öğrenirken bununla çözersin. Tam el kitabı nasıl çalışacağız peki? El kitabından okuyorsun abi, video izliyorsun, kimi izleyebilirsin? Ya Rüştü Hoca'yı falan izleyebilirsin. Çok özet anlatıyor da hani yeter. Sen çünkü el kitabından çalışacaksın. El kitabını okuduğun Rüştü Hoca'nın aç kitabını çöz ama çözerken çok karıştıracaksın. Yanlış yapacaksın. El kitabından yanında dursun, yanlış yaptıkça aç bak. Anladın mı? Ve yanlış yaptıkça arkadaşlar mesela bir soruda yanlış yapıyorsunuz. Tamam, ben çok yapardım. Mesela burada demiş ki mesela bir tane soru var, tamam işte Türk Edebiyatı'nda bilmem ne bilmem ne ilk roman örneğimiz. Bunu karıştırdın ya mesela, ay yanlış yaptın, boş bıraktın. Bu sorunun yanına arkadaşlar renkli bir kalem alırdım ben. Buraya kocaman, burada koca koca boşluklar var zaten. Buraya mesela işte ne intibah, Namık Kemal, işte ok çıkardım, intibah diye yazardım arkadaşlar ki o belli olsun. Sonrasında da her test çözmeye oturduğumda sayfaları şöyle yavaş yavaş geçerdim. Aa yanlışlarım değil mi? Şu eser bulunmuş falan filan diye bir aklıma gelirdi arkadaşlar. Çok çok iyi bir çalışma yöntemi. Bu sayede arkadaşlar çok akılda kalıcı oluyor. Ne yapacağız yani? El kitabından çalışacağız. Bu soru bankasını normal böyle hani arada dönerek bakabilirsiniz. Bir de aç arkadaşlar MEB'in 3 adım test kitabı var. Hani PDF var internette bulabilirsiniz OGM materyalde. Zaten 80-90 sayfa bir şey yani. Oturun onu da çözün. Bunu çözdükten sonra arkadaşlar ne yapacağız peki bundan sonra? Arkadaşlar çıkmış sorular, bir de denemeler. Çıkmış soruları niye çözüyoruz? LYS zamandan başlayarak arkadaşlar. 2010'dan başlayarak çözeceksiniz çıkmışları. Hep aynı şeyler soruluyor çünkü. Az önce bahsettim ya size. Hep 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 aynı şeyler geliyor arkadaşlar. Başka bir şey sormuyor. Niye abi? Ya 3 senede 5 senede bir yazar şey mi değişiyor yani? Edebiyat mı değişiyor? O değişmiyor yani abi. 500 senedir yani sen şey işliyorsun, Fuzuli işliyorsun, Baki işliyorsun. Yazarlar aynı yani arkadaşlar. O yüzden rahat olun. Hep aynı şeyler oluyor. Ya sen sayısalcısın diyelim. Tamam, hiçbir şey bilmiyorsun edebiyatla ilgili. İlk defa bakıyorsun. Sadece çıkmışları ezberlesen zaten 24 soruda 20 net yaparsın. Anladın mı ya? O yüzden size çok rahat bu iş. O kadar garanti veriyorum yani size. Çıkmışları adınız gibi bilin arkadaşlar. En az belki de 2 defa çözün yani çıkmışları. Bunları çözdükten sonra branş denemeler artık ondan sonra ve düzenli tekrarlar. Yani konuları bir kere bitirdikten sonra arkadaşlar düzenli tekrar. Ya ben her gün arkadaşlar en az bir saat tarih ve edebiyat için ayırırdım. Hani yapamadığım soru denemelerdeki falan keserdim. Üzerine işte dedim ya, bahsettim ya biraz önce. Böyle notlar alırdım. Onlar arkadaşlar bir dosyaya koyardım. Her gün böyle baka baka onları ilerletirim. Yani günde bir saat 2 saat o tekrarını ayırdım. O şekilde bakardım arkadaşlar sorulara ki iyice aklıma kazınsın. Bu şekilde arkadaşlar çok iyi bir şekilde ben bunların hepsini ezberlemiş oluyordum. Ondan sonrasında peki başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Ben size iki tane YouTube'dan kanal önereceğim. Birincisi Edebiyat Ders Notu diye bir kanal. Ben kendim çok izlerdim. Böyle her şeyi bilen adam falan diye böyle serisi vardı böyle. Soru cevap falan yapıyordu hani önemli yazarlar, eserler. Bir de arkadaşlar roman özetleri için çok iyiydi o. Ya böyle doping falan gibi yani böyle düşün. Böyle görsel animasyonlu arkadaşlar roman özetleri kısmı yapmış. Yani roman özetlerinizin aklında kalması için çok iyi arkadaşlar. Roman özetleri de biliyorsunuz geliyor.
Oraya bakabilirsiniz. Bir de BBC Türkçe'nin arkadaşlar radyo röportajları falan var böyle. Ta eskiden Atilla İlhan'la, Adalet Ağaoğlu'yla falan yapmış. Onlara da bakmanızı öneririm arkadaşlar. Hani arada bir şöyle yemek yerken şey yaparken baksam bile çok akılda kalıcı şeyler onlar arkadaşlar. Onlara o yüzden öneririm. Hani bir de dönemi anlıyorsun, adamı anlıyorsun, işte şairi, yazarı anlıyorsun. Çok iyi bir kaynaklar arkadaşlar bunlar. Bunun dışında neler yapalım? Peki arkadaşlar ölmüş yazarlara yakın zamandaki dikkat edin. Mesela ben size şunu söyleyeyim. Adalet Ağaoğlu çok sık sorulan bir yazar. LYS zaman her sene geliyordu. AYT'de bir sefer mi iki sefer mi ne sorular? Bir 2018'de sorular, bir de sonra bir defa daha sorular ama geçen sene gelmedi. Bir önceki sene ölmüştü o. Geçen sene sormadılarsa bu sene neden gelmesin mesela, anladın mı? Ya böyle yazarlara dikkat edin. Ya da mesela Sezai Karakoç da gelmedi. O da mesela öldü. Allah rahmet eylesin. O da gelmedi mesela, gelebilir. Çünkü bunlar LYS zamanı gelen yazarlar. Bu yazarlara dikkat edelim arkadaşlar. Hani aynı öldüğü sene gelmiyor ama sonrasında gelebiliyor. O yüzden dikkat edin. Bu yazarlar da çok çok önemli arkadaşlar. Peki başka ne yapabiliriz edebiyat için? Dediğim gibi arkadaşlar tekrar saatiniz olacak düzenli. Branş denemesi çözeceksiniz. Onların üzerine notlar alacaksınız. Sürekli tekrar edeceksiniz. Yani aklında kalmış şey, aklında kalmaz zaten her şey. Çok fazla şey var. Ama önemli olan ya temel esans şeyleri bilebilmek yani sürekli çıkan. Yoksa bir sürü yazar var. Hepsinin her şeyini bilmek zorunda değilsin zaten. Bir de arkadaşlar şunu diyeceğim size. Asıl önemli olan şey, lütfen detaylarda boğulmayın. Bunu açıklamadan önce şey söyleyeyim. Derece Hocam arkadaşlar ziyaret edebilirsiniz. Ekibimizi, sistemimizi, her şeyi güncelledik. Ya ben yeni koçluk öğrencisi almıyorum ama bütün kimden alırsanız alın arkadaşlar ayda bir defa ben de toplu Zoom açıyorum. O görüşmelerde katılma hakkı elde edersiniz. Detaylara boğulmayın derken ne demek istiyorum arkadaşlar? Ya gidip Cumhuriyet'te Allah otur Allah otur ezberle ezberle böyle bir şey yapma. Niye? 3-4 tane soru oradan geliyor. Abi divandan 3 tane yazar soruyor zaten. Anladın mı? Koca Cumhuriyet nerede 4 soru? Divanda 3 tane soru soruyor. Anladın mı? O yüzden çok fazla detay girmene gerek yok. Hani baktın yetişmeyecek. Bu videoya da geç izliyorsun. Diğer dönemleri falan hallet önce, tamam mı? Ya çok detay detay girme. Niye? Çünkü ya o kadar detay giren de mesela soru kaç yapıyor? 23 doğru yapıyor. Normal çalışan mesela benim dediğim gibi çalışan 23 yapıyor. Ben mesela ablamla biz aynı sene girdik. Bir ondan sonra bir daha girdim. Ben sözel ilk 100 için girdim. O mezunda kalmıştı. Bir daha girdi. Arkadaşlar ben ya edebiyatta ondan yüksek yaptım. Ya edebiyatı fullledim ben o sene. 24'te 24 yaptım. Niye abi takılmadım ya? Niye? Çünkü çalışacağım yeri biliyordum. Tamam, gereksiz detaylarda boğulmadım. Bu sefer ne oldu? Gereksiz detaylara boğulurken asıl bilmem gereken asıl ana şeyleri kaçırıyorsun. Çok fazla kasma edebiyata bu kadar. Ya onu yapacağın git otur AYT matematik çalış. Bak hakikaten diyorum. Edebiyat videosunda matematik çalıştırıyorum. Birazcık öyle oldu ama. Ya otur onun yerine matematik çalış daha iyi. Gerçekten söylüyorum yani. O kadar fazla kasma ya. AYT matematik 20 netse mesela sen gidip de hayvan gibi edebiyat bakma ya. Edebiyat belli bir seviyeye getir. 20'nin üzerine at, ondan sonra denemelerde çıkmış sorular zaten 24'e kadar gidersin. Anladın mı? Bir de rahat olacaksın yani. Paragraflarda falan sakın soru kaçırmayın. Ya çok çok o kadar ezbere detaya girmenize gerek yok arkadaşlar. Edebiyatta nasıl söyleyeceklerim bunlar. Sakın unutmayın, çıkmış sorular çok güzel tarıyorum arkadaşlar ben. Buna göre de çıkabilecek soru tahminleri paylaşıyorum. Bu sınavdan önce de yine paylaşacağım. Bu soru tahminleri için de arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip yorum yapıp abone olanlar arasında arkadaşlar her videoda bundan sonra YouTube Oğuz Ceyhan kanalındaki her video arkadaşlar bir kişiye ücretsiz koçluk vereceğim. Bu da sonraki videonun yorumlarına ilan edeceğim arkadaşlar. Bu yüzden kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bol şans.